Bu size şans getirsin.
Çok sağ olun.
İnşallah başarı getirsin.
Bu son süreçte gördük ki emeklerimizi pazarda görüyorum. Durum işler acısı. Hep beraber aydınlığa çıkmak için el birliğiyle çalışmamız lazım. Biz Cumhuriyet'in gençleriyiz.
Evet.
Sokakta olacağız, dışarıda olacağız, sizlerle beraber olacağız.
Kıvanç duyuyoruz seninle. İnşallah.
Neredeyiz?
Adayımız ya.
Sağ olun. Eyvallah. Desteklerinizi bekliyoruz.
Muradın olacak.
Eyvallah. Sağ olun. Ellerinizden öperim. İnanarak verdiğinizde de sizi mahcup etmeyeceğiz. Hizmeti halkla beraber halk için yapacağımızdan da endişeniz olmasın.
Sana ihtiyacımız var.
Teşekkürler. Dışarıda olacağız.